Hayda. Şimdi nereye geldik ya? Biz uyurken yakalamışlar yine. Nereye getirdiniz? Etraftan bir insan da geçmiyor. Şuna bakın ya. Var binadan bir insan keserse.
Sen bilmediğin bir yerdesin.
Bir yok mu? Bir yok mu?
Sen şu an bilmediğin bir yerdesin.
Bir yok mu? Biri yok ya.
Hiç kimse senin nerede olduğunu sormayacak.
Hiç kimse bir sesini çıkarmıyor. Bura terk edilmiş ülkem.
Hi ha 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 ha.
Hangi mahalle hiç bilmiyorum ki bura. Bakın, baksana terk edilmiş bir köy gibi. Nere bura? Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım et. Oğlum ben neredeyim ya? Bu ya bilmediğim bilmediğim sokaklar. Bura Türkiye mi? Nere hiç bilmiyorum ki. Etraftan bir insan geçse soracağım ya. Etraftan bir insan geçsin soracağım. Dünyanın bütün insanları sanki yok olmuş gibi. Burada çok ıssız. Hele gece nasıldır? Şimdi gece olacak, ben buradan nasıl kurtulacağım? Havalimanı nerede? Uçak bileti de alamıyorum ya. Öf.